Bolu'ya gidiyorum abi. İlk defa uzun yolculuk yapacağım motorla.
Ya bir deli benim amına koyayım. İstanbul'un bir delisi benim.
Çok soğuk. Bakın. Şuradaki çıkıntıdan, bu çıkıntıdan burada da olması lazım. Gördüğünüz gibi kırıldı.
Karata konu dağılsa dahi bağıra çağıra yürüyorum.
Ivan Manuel.
Kop gel, elimde kalmayan iradeden. Bir cümle kuramadım bu sabra istinaden. Ormanın dibinde saatlerce durma, kafayı çek. Umuda talim etmek benim için zevk. Kop gel.
Hepinize selam dostlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün çok değişik bir şey yapıyoruz. N S iki yüz U G ile Bolu'ya gidiyorum. Neredeyse üç yüz kilometrelik bir yol. üç saat kadar sürüyor. Ee, yolculuğumuza çıktık. Bir diş benzinimiz var. O bir diş benzini şimdi fullleyeceğim. Biraz da yanıyorum. Hava soğuk malum biliyorsunuz. Üşümemek için otuz beş kat giyindiğim için hem şu an <laughs> normalden neredeyse bir yirmi kilo ağırım. Ee, hem de çıkana kadar falan bayağı bir yandım ama muhtemelen buna değecek. Çünkü hem Bolu çok soğuk hem de hava zaten çok soğuk kışta olduğumuzdan dolayı. Çok heyecanlıyım gerçekten. Bakalım neler olacak, neler bitecek, başımıza neler gelecek. Ben ilk defa uzun yolculuk yapacağım. Çok da abartmayalım dedik. Bolu'ya gidiyoruz. Kız arkadaşımla hem bir sürpriz yapmış olacağım. Ondan dolayı da çok heyecanlıyım. Yerimde duramıyorum vallahi. Neyse benzinimizi alalım. Fullleyelim abi. Bir sigara alıp geleceğim içeri. Sigaramızı da alalım ki dostlar. Ee, yolda olur mu olur. Mola vermek durumunda kalırız. Kimse de olmaz. Sigara içebilelim. Selamünaleyküm abi. Bir tane Murat Duros verebilir misin?
Alsana.
Heh. Kolay gelsin. Daldık düşünce <laughs> parayı üstüne almayı unuttum. Abim şunu sana vereyim. Yolda düşüyor. Benden yar- lazım olur sana.
Teşekkür ederim.
Parası vergin. dört yüz yirmi lira aldı mı ya?
Hı?
dört yüz yirmi lira aldı mı? dört yüzü geçmiyordu normalde. Zam mı geldi?
Zam gelmiş, zam geldi ama iki gün önce zam geldi.
He, iki gün önce almamıştım ben. Sağ olasın. Bolu'ya gidiyorum abi. Bolu'ya gidiyorum şimdi.
Bolu'ya iyi, hayırlı yolculuklar.
Aynen. İlk defa uzun yolculuk yapacağım motorla.
Dikkat et kardeşim ya.
Eyvallah abi.
Yollar çok tehlikeli, dikkat et.
Sağ olasın.
Allah yardımcın olsun, sağ ol.
Amin abi, size de kolay gelsin.
Allah kaza bela vermesin.
Amin abi.
Motor, ben daha önce ben de motor kullanıyordum. Daha yemin ettim, tövbe ettim.
Kaza falan mı yaptın abi?
Kaza yaptım. Sağ taraf benim komple böyle felç oldu.
Aa.
Böyle o komple.
Geçmiş olsun abi. Şu iyisin ama ya şu an.
Tövbe ettim. Çok oldu ya. üç dört sene oldu böyle.
İyi abi, kalıcı bir şey yok.
Yani kalıcı bir şey yok da ama iki ay hastanede yattım ya.
Geçmiş olsun abi.
Kırık, kırık oldu. Kırık oldu, yara bere soyuldu. Omuzum çıktı. Neler oldu yani.
Çok geçmiş olsun.
Hayır, görüşürüz. Abi ne güzel konuştu bizde. Şimdi dostlar, müsaadenizle ben bir kaydı kapatacağım. Benzinimizi de aldık. Yolumuzu da çıktık. Ee, önemli şeyler olduğu zaman anlatılması gereken şeyler vesaire ben size anlatacağım. Bilgilendirme yapacağım dostlar. Şimdilik bay bay. Hepinize tekrardan selamlar dostlar. Şu anda Kuzey Marmara Otoyolu'na giriş yapmış bulunmaktayız. Az önce gişelerden geçtim. Motor içinde yirmi lira tutuyormuş. Onu da öğrenmiş olduk. Ee, kulaklığımda Farazi Kayra çalıyor. Her şey şu anda olması gerektiği gibi güzel bir şekilde devam ediyor. Hiç mola vermedim şu ana kadar. Ee, direkt devam ediyorum. İleride bir yerde kaydı kapatacağım zaman vesaire ee, şey yapabilirim. Sigara içmek için durabilirim. Bir sigara içerim. Bir mola veririm. Onu duruma göre bakarız ama bir süre daha bu şekilde devam edeceğim. Oğlum az önce geçmedik mi E G S'den? Bir daha mı geçeceğiz? Allah Allah. Evet, bu gişemizden de geçtik. Unutulanlar. Bir gurbet yarası var hepsinden derin. Memleketten bana bir haber verin. Çok rüzgarlı bir yol arkadaşlar. Allah'tan çok sıkı giyindik ha. Şu an inanılmaz soğuktur normalde de. Ben o kadar çok sıkı giyindim ki hiçbir şey hissetmiyorum şu anda. Soğuk moğuk hiçbir şey işle-, işlemiyor bana. Ağzımı bile iki tane baklava falan taktım. Balaklava falan taktım. Konuşmakta <laughs> zorlanacak kadar. Ya soğuktan nefret ediyorum. O yüzden bunu yapmak zorundaydım maalesef. O çok heyecanlıyım ya. Acaba nasıl bir buluşma anı olacak? Nasıl bir sürpriz yapacağım acaba? Aa, o kadar özledim ki. Üniversiteye başladığından beri adam akıllı buluşamıyoruz. İnanılmaz özlüyorum dostlar. Umarım o sürpriz anında video çekip koyabilirim videoya. Videoya koymak isterim. Güzel. Güzel bir anı olur. Güzel bir an olur yani. Karnım da acıktı ya.
Kavuşma günümüz yakınmış değil. Felek yazarlar koyduysa bizi, Gurbet elde bir başıma neyleyim? Yardan ırak yaşanır mı? Söyleyin.
Tabelalara bakalım.
Gurbet elde bir başıma neyleyim?
Çünkü telefonla çekim yapıyorum. Şeyim yok. Yani Kocaeli, Ankara, Osman Gazi Köprüsü, İzmir, Gebze. Biz Kocaeli, Ankara'yı takip edeceğiz herhalde. Herhalde. <laughs> Yaşıyorum. İzmir aşağıda kalıyor. Ankara ortada. Düz devam ettirecek beni Ankara'ya. Ondan sonra Bolu tabelasını, Bolu tabelasını gösterecek herhalde zaten. Yaşamaya. Dostlar ben şuradaki Opet'e gireceğim. Ee, kaydı kapatacağım. Bir sigara içeceğim. Kaydı bir daha muhtemelen Bolu'da açarım. Çünkü yolda çekecek bir şey yok. Normal otoban ve iki saat boyunca süreceğim. Size aktaracağım, size eğlenceli olabilecek herhangi bir şey olmadığı için kaydı kapatacağım. Bolu'da gene açarız. Bolu'da gene makaramıza devam ederiz dostlar. Şimdi görüşürüz.
Dostlar bu arada dışarısı gerçekten çok soğukmuş. Şunları çıkarttım kafamdaki şeyleri. İki tane takıyorum. Biri kalın biri biraz daha orta kalın şekilde. Yani inanılmaz esiyor. İnanılmaz soğuk var dışarıda da. Allah'tan beynimizi kullandık. Beynimizi kullandık da sıkı giyindik. Yoksa var ya götüm donardı götüm. O kadar çok şey var ki içinde. Michelin'in lastik şeyi gibi, figürü gibi. <laughs> Koyarım fotoğrafını beyler. <laughs>
Dostlar lanet olsun ya. Az önce kaskım düştü. Kameranın tutamacı kırıldı. Nasıl çekeriz bunu? Şöyle dostlar bakın. Şuradaki çıkıntıdan, bu çıkıntıdan burada da olması lazım. Gördüğünüz gibi kırıldı. Videonun devamı nasıl olacak bilmiyorum. <laughs> Video çekemeyeceğim daha fazla. Bolu'da gene elimle falan çekerim. Bir şekilde yolunu bulunur. Hepinize bay bay. Dostlar inanılmaz çok üşüyorum şu anda. Yani çok soğuk. Şurası kırıldığı için maalesef ee, kasktan video çekemiyorum. Onun için kusura bakmayın. Şimdi bir mola verdim. Şimdi tuvaletimizi yapalım. Ondan sonra yolumuza devam ederiz.
İşimi yaparım. Ondan sonra sigara içerim. Bir daha çıkarım yola. Umarım sesim geliyordur bu arada. Kastan dolayı beni duymuyor da olabilirsiniz şu an.
Sana bir şey giriyor. Borç olabilir. Borç borç bir şeyler olabilir yani. Baykuş var. Gerçekten baykuş.
O ne demek?
Biliyorum.
Ben bilmiyorum.
Şaka. Kanka siktir. Git. Hayır. Ben bu çocuğa boşuna mı söyledim amına koyayım?
Ama anlamışsın.
Hayır.
Nasıl anlamadın?
Yumurtaya bakıyorum sana.
のでもそんなんじゃダメ、もうそんなんじゃほら、心は進化するよ、もっともっと。
Altaylardan Tuna'ya, Kızıl Çin'le arası var. Düştüm kara sevdaya, loy loy gönül güzel yarası.
Evet dostlar. Çok uzaklaşırsan sesim gelmez ama.
Var.
Aşkım yaklaşırız.
Adam görünmüyor.
Böyle yukarıdan çek, böyle aşağıya böyle. Evet dostlar, şimdi Bolu'da Merih Demiral heykelinin önündeyiz. Ne kadar benzemese de. Sürprizimizi yaptık. Güzel de bir gün geçirdik. Artık dönme vaktine yaklaşmış durumdayız. Dönerken video çekemeyeceğim. Kaskım kırıldı çünkü. Kaskımın telefon koyma yeri kırıldı. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip like atmayı unutmayın. Beğenip like atmayı unutmayın. Dostlar şimdi dönüş yolundayım. Çok üşüdüm. O yüzden bir mola verdim. Motor orada yatıyor. Çekemedim. Çekerim birazdan. Ellerim ayaklarım çok üşüdü. Onun için şöyle bir yöntem yapacağım. Bu poşetleri ayaklarıma giyeceğim. Üstüne botu giyeceğim. Bu şekilde hiç üşümeyecek ayaklarım. Üç tane çoraba rağmen hala üşüyorum.
Böyle bir eşyaları falan da koydum. Sigara içiyorum, biraz ısınıyorum. Telefonumun da şarjı on kaldı. Onu da biraz şarja takayım dedim. Ondan sonra yolculuğa devam edeceğiz. Hem de bu sırada motor biraz soğuyor. Hararet yapmamış olacak. Şimdi telefonu koyayım, bir poşetleri giyeyim, onu da bir görün. Bu şekilde bir yöntem yaptım dostlar. Şöyle. Diğerinde de yapacağım şimdi. Diğerini de yaptıktan sonra bir daha üşümeyeceğiz inşallah. Hala aynı mola yerindeyim. Bir tane çay aldım. İçim ısınsın diye. Bir tane de şöyle çikolata aldım. Onu yiyeceğim. Biraz da kalori verir bana. Biraz da karnım ağrıyor. Soğuktan üşüttük muhtemelen. Elim kolum tutmuyor soğuktan. Çikolatayı düşürdüm. Ah. Ya video çekmek istemiyorum aslında. otuz kere aynı şeyi söyledim çünkü. Ama böyle deneyimimi de anımı da bu anıyı da çekmek, şey yapmak istiyorum. Ya normal şartlarda normal bir insanın yapacağı bir şey yapmıyorum zaten şu anda. Yani yolda bir tane bile motorlu yok. Yani hiçbir benden başka deli yok yani bu yolda arkadaşlar, dostlar. Hani şey diyorum, bir tane motorlu görsem falan en azından rollerim, sıkılmam falan diyorum. Rolleriz diyorum ama benden başka hiç motorcu yok. Yani bir deli benim amına koyayım. İstanbul'un bir delisi benim. Ya bundan sonra çekmeyeceğim dostlar. Bu son video çekişimde. Hepinize gerçekten izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğenip abone olmayı unutmayın. Bu emeği lütfen boşa çıkartmayın. Akıllı bir insanın yapacağı bir şey yapmadım. Bu videoyu çekmekte falan da apayrı bir uğraştım. Kaskın kırılması vesairesi olsun. Emeği boşa çıkartmayın beyler. Az emek yok. Hepinize bay bay.
Evet dostlar. Eve geldim. Sağ salim. Merak ediyorsanız diye söyleyeyim dedim. Şimdi sıcacık duşuma gireceğim birazdan. Suyun da olmasını bekliyorum. Videonun mesajı olarak yeni maceralara atılmaktan korkmayın. Atıldığınız maceraların kararını siz verdiğiniz için sizi mutlu edeceğini de unutmayın. Hayat cesurları sever.